Merhaba arkadaşlar, bugün biz video çekeceğiz. Hadi başlayalım.
Ceyda scooter'ıyla parka gidiyor arkadaşlar. Parkta oyunlar oynayacak şimdi Ceyda. Çok güzel bir parka geldik. Ceyda ilk önce parkur oyununa başlıyor. Hadi bakalım geçebilecek misin, arkadaşlara göster Ceyda. Bakın böyle tek tek adım adım ilerliyor Ceyda arkadaşlar. Evet, son bir tane kaldı Ceyda.
Sonra.
Ve Ceyda bitirdi. Hadi şimdi geri dön. Şimdi geri dönüyor. Aferin Ceyda'ya. <laughs> Çok iyisin Ceyda. Evet, son parkuru da tamamladı. Şimdi oradan geçecek. Bakalım geçebilecek mi? Oradan kaydıraklara gidecek. Bence oradan geçmemelisin. Orası riskli. Düşebilirsin. Geri gel. Geri gel anneciğim. Buradan yoldan gidelim. Zaten oradan geçmeye yer yapmamışlar. Hop, bir yere düşeceksin. <laughs> Ceyda başardı. Yere değmeden kaydırakların olduğu yola gidiyor.
Anne, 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 anne yerden yüksek oynayalım. Çünkü bebeğim var ya.
Hadi ilk önce kaydıraklardan kayalım sonra.
Yerden yüksek, yerden yüksek.
Hadi ilk önce kaydıraklardan kaymak zamanı.
Tamamdır.
Ceyda tekrar çıktı oraya. Bakın arkadaşlar, bu parkta Mickey Mouse var.
Anne, anne, hadi, hadi gel beraber kayalım.
Ceyda şimdi kayacak. Çok güzel iki tane kaydırak var arkadaşlar.
Gel ne olursun, gel ne olursun.
Burada da Mickey Mouse var.
Anne ne olursun gel. Anne ne olursun gel.
Anneciğim, bu kaydırak bana göre değil.
Ne olursun gel.
Hadi gel bakalım. Bu kaydırak çok pis Ceyda. Sakın bundan kayma.
O da pis.
Evet, bu da pis. Çok pis değil ama bundan kayabilirsin istersen. Ama diğerinden kayma, tamam mı anneciğim? Çok pis o.
Ay kaymayacağım.
Kaymayacak mısın? Ceyda kaymaktan vazgeçti. Çünkü kaydıraklar çok pis, bakın. Ceyda kayboldu. Nerede? Ceyda şimdi salıncağa biniyor. Hadi sallan bakalım Ceyda. Binemiyor musun? Başarabilirsin. Hadi oradaki salıncağa gidelim. Skuterını alalım. Skuterımızı unuttuk. Gel çabuk çabuk. Ama alması lazım. Yoksa başka çocuklar alıp giderler.
Şimdi salıncaklarda sallanacak. Buna binebildin mi? Ceyda salıncağa bindi.
Bu küçük salınca.
Uçurayım mı seni? Uçurayım mı seni?
Hayır uçurma. Aa!
Ceyda kendi kendine sallanabiliyor artık.
Salla.
Sallayayım mı? Benim sallamamı istedi. Ben Ceyda'yı sallıyorum. Uçuracağım şimdi.
Açma.
<laughs> Ceyda uçuyor salıncakta arkadaşlar. Çok iyisin Ceyda. İnecek misin anneciğim? Hadi salıncağı skuterınla gezelim mi?
Hayır.
Gezmeyecek misin?
Aa. Yerden yüksek oynayalım.
Gel, burada da tırmanma yeri var. Tırmanalım oradan.
Anlatamam.
Bakalım Ceyda tırmanabilecek mi? Aa, Ceyda bak, kedicik var orada uyuyor. Bakın arkadaşlar, parka kedi gelmiş.
Ama
Kedicik uyuyor. Kediciyi rahat bırakalım. Ceyda bakalım buradan tırmanabilecek mi? Başardın Ceyda. <laughs> Hadi gel buradan da git.
ay tutma.
Buradan git hadi.
<laughs> Tamam.
Hadi bakalım. Ceyda şimdi buralardan tırmanıyor, tırmanıyor. <laughs> Aferin Ceyda'ya, çok az kaldı. <laughs> Düştün.
Anne.
Hoppa. Ceyda sona kadar gidemedi. Düştü arkadaşlar. Şimdi scooterla gezelim hadi.
Hayır, yerden yüksek oynayalım.
Tekrar tırmanıyor Ceyda. Tekrar çıktı yükseğe. Hadi in, düşebilirsin. Düşebilirsin anneciğim.
Düşman.
Bu kadar yükseklik yeter. Şimdi Ceyda'nın bebeği kaydıraktan kayacak.
Hayır.
<laughs> Kaysın mı?
Yerden yüksek oynayalım.
Tamam, bebek kaydıraktan kaysın.
Tamam.
Bakalım bebek nasıl kayacak kaydıraktan. Hadi Ceyda gönder bakalım bebeği. Hop. Ama atmayacaksın öyle. Atmayacaksın, o kendi kayacak. Tamam mı?
Hı.
Hadi 1, 2, 3. Bebek kaydı. <laughs> Ceyda da kaydı.
Hadi yerden yüksek.
Çok hızlı kaydın.
Yerden yüksek.
Ceyda yerden yükseğe çıktı.
Şimdi de buradan tırmanacak.
Ya ben bebek gene kaldı.
Eğlenceli mi? Hadi renkleri sayalım anneciğim. Bu hangi renk?
Pembe.
Turuncu.
Turuncu.
Bu hangi renk?
Yeşil.
Yeşil. En alttaki hangi renk?
Beyaz.
Sarı.
Beyaz.
Sarı renk. Rengarenk bir park var burada. Aa Ceyda bak burada da kuş var. Bakın arkadaşlar kuş var. Burada da çiçek var. Burada da kelebekler var. Hadi saklambaç oynayalım. Sen say, bebeğin saklansın.
Anne, oynama.
Ama anneciğim burada yerden yüksek oynayamayız. Çünkü yükseğe çıkabileceğimiz pek fazla yer yok.
Ya anne. Ben buradan çıkabiliyorum ben.
Hadi çık bakalım. Hadi scooter'ınla yarış yapalım.
Hayır, tamam.
Hadi koş, scooter'ını kap da gel. Şimdi scooter'la yarış yapacağız. Bakalım Ceyda mı yenecek yoksa bebekle biz mi yeneceğiz?
Hadi başlayalım.
Hadi 1, 2, 3 başla. Bebek koşuyor. Bebek yetişemiyor Ceyda'ya. Ceyda çok hızlı Ceyda. Yetişeceğiz sana. Oo, Ceyda nereye çıkıyor? Bakın scooter'la. Ceyda nereye çıktın öyle? Ceyda scooter'la şov yapıyor arkadaşlar. Bakın nereye çıktı.
Eyvah!
Ceyda scooter'la bakın bakın nasıl iniyor arkadaşlar. Oo, çok iyi Ceyda. <laughs> Ceyda çok iyisin. Hadi bir daha göster arkadaşlara şovunu. Bakın arkadaşlar nasıl çıktı. Şimdi inecek. Hadi in bakalım. Bakın. Çok iyi. <laughs> Hızını alamayıp çarptı Ceyda. Kaza mı yaptın?
Evet.
Ceyda scooter'la kaza yaptı. Hızını alamayıp çarptı. Hadi gel buradan aşağı in bakalım şimdi. Buradan aşağı in gel. Scooter kendi kendine <laughs> iniyor. Hadi buradan in bakalım. Scooter kendi kendine geldi. Şimdi Ceyda da gelecek. Hadi atla hop. <laughs> Ceyda atladı.
Gene atlayacağım.
Yine mi atlayacaksın?
Anne bebeğime ver.
Ceyda şimdi bebeğiyle yüksekten atlayacak arkadaşlar. Çok tehlikeli. Bakalım yapabilecek mi?
1, 1, 2, 3.
Eyvah, bebek atladı. Şimdi sıra Ceyda'da.
Bebeği çek.
Hadi sıra sende.
Bebeği çek.
Bakalım Ceyda atlayabilecek mi? Hadi hop. <laughs> Başardın.
Şimdi bebek yapmayacağım.
Şimdi ikisi beraber atlayacaklar.
Hadi bakalım bir. Sayıyorum. Ah, bebek yine atladı. Şimdi Ceyda'da sıra. Ceyda da atladı.
Ben bebekle atlayacağız.
İkiniz beraber mi?
Evet.
Hadi atlayın bakalım. Ceyda bebeğiyle atlayacak. Bebeğini elinden bırakma. Oo, bebek önüne düştü.
Bebek bebeğim mi var?
<laughs> Hadi al bakalım.
Hadi al bakalım.
Hadi atlayın bakalım.
Isıldım.
<laughs> Başardınız. Hadi arkadaşlar hoşça kalın diyelim.
Bay bay.
Ağzından çıkar onu, ağzından çıkar. Ağzından çıkar. Hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Başka.